Sağlık Bakanlığı'nın ilanına göre bakanlığın merkez ve taşra teşkilatında istihdam edilmek üzere on beş bin iki yüz kırk yedi sözleşmeli personel, kamu personel seçme sınavı sonucuna göre Ö S Y M tarafından yapılacak merkezi yerleştirmeyle alınacak. Adaylar başvurularını yirmi dokuz Eylül altı Ekim tarihleri arasında tercih kılavuzunda belirtilen kurallara göre Ö S Y M'nin internet sitesi üzerinden T C kimlik numarası ve şifresini girerek yapabilecek. Ö S Y M veya Sağlık Bakanlığı'na posta yoluyla gönderilen veya elden verilen tercih listeleri geçerli olmayacak. on beş bin iki yüz kırk yedi personel alımında en fazla kadro altı bin dört yüz kırk beşte hemşire adaylarına ayrıldı. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu sözleşmeli personel ve sürekli işçi alımına ilişkin yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdelediği otuz yedi bin personel alımının ilk aşamasında on dokuz bin kişiyi istihdam etmiştik. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. on beş bin iki yüz kırk yedi sözleşmeli personel, iki bin yedi yüz elli üç sürekli işçi olmak üzere toplam on sekiz bin yeni personel alımı yapılacaktır. Sözleşmeli personel alımı için Ö S Y M'nin resmi internet sitesi üzerinden yayımlanacak kılavuzla tercihler yapılacaktır. Sürekli işçi alımı ise önümüzdeki günlerde İşkur tarafından ilan edilecektir. Bu atamaların ülkemize, milletimize ve büyük sağlık ailemize hayırlı olmasını diliyorum.